Efendim, Gaziantep'ten herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sıradaki tarifimiz tarhana. Güzel bir tarhana yapacağız. Tarhana ülkemizin birçok şehrinde ve hatta birçok ilçesinde çok farklı şekilde yapılıyor. Biz de bugün en sevdiğimiz tarhana tarifini sizlere paylaşacağız. Bol malzemeli bu mevsimde hazırlayıp kış aylarında nefis bir çorbasını yapacağız. Buyurun malzemelerle tarifimize geçelim. Kullanacağımız malzemeler: bir demet maydanoz, bir demet dereotu ve bir demet nane kullanacağız. Domatesimiz var 2 kilo. Bütün ölçüleri açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. İsterseniz bu ölçülerin de yarısını yapabilirsiniz. 500 gram köy biberimiz var. 1 kilo kapya biberimiz var. Ve burada unumuz var. Toplamda 3,5 kilo. 1 kilo süzme yoğurdumuz var. Bunu daha önceden süzdürdük, hazırladık. 100 gram acı kıl biber kullanacağız. 500 gram soğanımız var. 2,5 su bardağı haşlanmış nohut kullanacağız. Haşlanmış şekilde 2,5 su bardağı kullanıyoruz. Ve burada bir miktar tarhana otumuz var. Bulabiliyorsanız tarhana otunu kullanmanızı çok tavsiye ederim. Gaziantep'te yaşayanlar için Bakırcılar Çarşısı'nda aktarların bulunduğu yerde Aktar Gani var. Aktar Gani'den temin edebilirler. Bir baş sarımsağımız var. Ve burada tuzumuz var. Buyurun tarhanamızı yapmaya başlıyoruz. Öncelikle soğanlarımızı ince ince doğrayarak başlıyoruz. Ben bütün malzemeleri elde doğrayacağım. Küçük küçük. Sizler isteğe bağlı robottan geçirebilirsiniz. Bu şekilde elde doğradığımız için çok sulanmayacak ve fazla un almayacak. O yüzden elde doğrayacağım bütün malzemeleri. Soğanlarımız hazır. Sırada sarımsaklarımız var. Sarımsakları da ince ince doğrayacağız. Sarımsakları da bu şekilde küçük küçük doğradık. Bunları da ekliyoruz. Sırada yeşil biberlerimiz var. Yeşil biberlerin tohumlarını aldık. Güzel bir şekilde yıkadık, temizledik, kuruttuk. Şu an doğramaya hazır. Bunları da diğerlerinde olduğu gibi ince ince doğrayacağız. Yeşil biberlerimiz de hazır. Bunları da ekliyoruz. Kıl biberler de hazır. İkisini de buraya ekledim. Sırada kapya biberler var. Kapya biberleri de ince ince doğrayacağız. Normalde bu tarifi pişirerek yapanlar da var ama biz pişirmeden yapıyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde tarhanamız hem daha lezzetli hem de biraz daha pratik oluyor. Çok fazla da un almıyor. O yüzden bütün malzemeleri çiğden hazırlayıp çiğden yapıyoruz. Kapya biberlerimiz de hazır. Bunları da alıyoruz. Gördüğünüz gibi ince ince doğradık hepsini de. Sırada yeşilliklerimiz var.
Maydanoz da hazır, ekliyoruz. Dereotunu ekliyoruz. Taze nane. Hepsini aynı şekilde ince ince doğradık. Evet, sıra geldi domateslere. Domatesleri de yine doğrayabildiğimiz kadar küçük ve ince doğrayacağız. Daha önce söylediğim gibi ben bu şekilde elde doğrayamam, çok uğraşırım diyorsanız robottan geçirebilirsiniz. Ama şu kadar malzeme doğramak bizim 25 dakikamızı bile almadı. Ve bu şekilde elde doğrarsak şuradan da göstereceğim. Malzemelerin hiçbirisi sulanmayacak. O yüzden de çok fazla un almayacak. Domatesleri de bu şekilde doğradık. Doğrama işlemimiz bitti. Bunları da yoğurma kabımıza alıyoruz. Eğer isterseniz bu tarifimizde mısır unu ve glutensiz un kullanıp yine tarhana yapabilirsiniz. Ama biz bugün normal un kullanacağız. Bütün malzemeler hazır. Sırada nohutumuz var. Nohutu robottan geçirdik. Bu şekilde püre yaptık. Bunu da ekliyorum. Tarhana otunu da bu şekilde süzgeçten geçireceğim. Şöyle ufak ufak. Çok da fazla kullanmayacağım. Bu bizim için yeterli. Süzgeçten geçirebildiğimiz kadar geçireceğiz. Tarhana otunu da ekledik. Şimdi bütün malzemeleri güzel bir şekilde yoğuracağız. Ardından tuz ve yoğurdu ekleyeceğiz. Malzemeleri bir dakika boyunca güzel bir şekilde karıştırdım. Sırada süzme yoğurdumuz var. Tekrar karıştıralım. Yoğurdu da karıştırdık. Sırada tuzumuz var. Tuzunu ekleyeceğiz. Tarhanamızın tuzu yemesi gerekiyor. O yüzden tuzunu bu aşamada atıyoruz. Toplamda 5 yemek kaşığı tuz ekledim. Şimdi sıra geldi una. Ununu ekleyeceğiz. Tuzunu da karıştıralım. Unun bir kısmını ekledim. Yoğurdukça gerekiyorsa ekleme yapacağız. Önce şöyle kaşıkla bir karıştıralım. Elle yoğurmaya devam. Tarhanamızı yaklaşık 4-5 dakika boyunca bu şekilde yoğurduk. Şu an kıvamı çok güzel duruyor. Hatta çok da güzel kokuları geliyor. Ben bu aşamada son anda aklıma geldi. 2 kaşık biber salçası kullanacağım. Biber salçası çok yakışıyor. Tabi isteğe bağlı, sizler de kullanabilirsiniz. Tercih sizin. Salçasını güzelce yedirdik. Evet, şu an tarhana karışımımız hazır. Bunu güzel bir şekilde yayacağım. İçerisindeki sebzeler zamanla sulanma yapacak. Bu kıvam bu şekilde kalmayacak. Yavaş yavaş daha cıvık bir kıvam alacak. Üzerine birazcık un gezdireceğiz. Şöyle süzek yardımıyla her yerine azar azar un gezdireceğim.
Her gün bu işlemi devam ettireceğiz. Azar azar un ekleyeceğiz. Tarhanamızın kıvamı tutana kadar. Hem de yüzü çok fazla kurumasın diye bu unu ekliyoruz. Evet, ununu ekledik. Artık mayalanma aşamasına bırakacağız. Üzerine güzel bir sofra beziyle kapatıp yaklaşık 4 gün boyunca mayalandıracağız. Bütün aşamaları detaylı bir şekilde birlikte izleyeceğiz. Efendim, tarhanamızın bugün birinci günü. Şöyle üzerini açacağız. Şu an görüntüsü bu şekilde. Şöyle hafiften kokladığınızda böyle pizzaymış gibi koku geliyor. Sebzelerin kokusu çok güzel geliyor. Şöyle kenardan göstereceğim. Kenar kısımlar daha da sulu kalmış. Ve yavaş yavaş da mayalanma işlemini devam ettiriyor. Gördüğünüz gibi. Ve bugün sadece birinci günü. Şöyle biraz karıştıracağız ve üzerine tekrar un serpeceğim. Güzelce karıştırdım. Havasını aldık. Tekrar üzerine un gezdireceğiz. Hala buradaki unumuz duruyor. Bu unu tarhanamız olana kadar kullanacağız. Ekstra bir un eklemedik. Şöyle her yerine azar azar un gezdireceğim. Tekrar üzerini kapatıp bekletmeye devam edeceğiz. Bugün tarhanamızın ikinci günü. Tekrar karıştırıp üzerine un eleyeceğiz. Şöyle yakından göstermek istiyorum. Bakalım nasıl olmuş. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş mayalanmaya başlıyor. İçerisine hiçbir maya kullanmadık. Sadece nohut kullandık. Nohut da kullanmasak da bu sürelerde kendi kendine mayalanmaya başlayabilir. Güzelce havasını alacağız. Tekrar üzerini kapatıyoruz. Yarın görüşmek üzere. Tarhanamızın üçüncü günü. Tekrar üzerine açıp karıştırıp un dökeceğiz. Kıvamını da göstermek istiyorum. Çok güzel mayalanmaya devam ediyor. Yarın dördüncü günde tarhanamızı sereceğiz. Kıvam bu şekilde. Üzerini kapatıp bekletmeye devam ediyoruz. Bugün tarhanamızın dördüncü günü. Artık balkona çıkarttım. Tarhanayı sereceğiz. Öncelikle kıvamına bakalım. Evet, kıvam bu şekilde. 4 gün boyunca oda sıcaklığında serin bir ortamda tarhanamızı mayalandırdık ve içerisine hiçbir şekilde maya kullanmadık. Nohut haricinde.
Şöyle güzelce karıştıralım. Kıvamı da çok güzel. Artık bu aşamadan sonra un eklemeyi düşünmüyorum. Ama yine de şöyle bir karıştırıp bakacağım. Ve unumuz hala burada. Toplamda 3,5 kilo un vardı. Kala kala bu kaldı. Bunu da tartıp açıklama kısmına yazacağız. Şu an kokusu çok güzel geliyor. Hafiften böyle ağır, ekşi bir koku geliyor. Biz 4 gün beklettik. Yani bu süreyi isterseniz uzatabilirsiniz. 21 güne kadar bekletenler var ama o kadar da çok fazla bence. 4 gün çok iyi oluyor. Temiz bir tane çarşafın üzerine çok kalın olmayacak bir şekilde tarhanamızı döküyoruz. Bu şekilde serdik. Gördüğünüz gibi boydan boya iki masaya sığdırdık. Çok fazla kalın olmasın. Kalın olursa kuruması biraz geç olur. Aslında daha da ince dökülebilir. Biraz daha ince dökerseniz daha çabuk kurur. Çok güneş almayan bir yerde tarhanamızı kurutmaya devam edeceğiz. Aşama aşama hep birlikte izleyeceğiz. Tarhanamızı çevireceğiz. Sabahleyin sermiştik. Şu an akşam saatlerine geldik. Yüz kısımları birazcık kuruduğu için alt kısımlarını çevireceğiz. Şöyle bir tane spatula yardımıyla zaten çok kolay çevriliyor. Şöyle göreceksiniz. Hala bu kısımlar yumuşak. Bu şekilde tersini çevireceğiz. Tarhanamızın bugün tam birinci günü oldu. Dün akşam tersini çevirmiştik. Şimdi yine tekrar tersini çevireceğiz. Bazılarında halen orta kısımlarında yumuşaklık var. Birçok tarafı kurumuş. Tekrar tersini çevireceğiz. Tarhanamız yaklaşık 36 saattir dışarıda bu şekilde kuruyor. Ufak ufak orta kısımlarında yumuşaklık var. Ama kenar kısımları biraz daha çok kuruyor, ince olduğu için. Bu sebeple tarhanalarımızı bu şekilde parçalara böleceğiz. Daha hızlı kuruması için. İkinci günü bitirdik. Şu an üçüncü güne girdik. Tarhanayı ufalayıp elekten geçireceğiz. Şöyle kıvamını da göstermek istiyorum. Ne çok kurumuş ne de yaş. Ama elekten geçirecek şekilde güzelce ufalayacağız. Bu şekilde bir tane süzek yardımıyla tarhanalarımızı küçülteceğiz. Tarhanamızı elekten geçirebildiğimiz kadar geçirdik. Şimdi bu kısmı ayrı kurutacağız. Bu kısmı da diğer tarafta ayrı kurutacağız. Çünkü içindeki sebzeler hala tam kurumadı. Bunları da kuruttuktan sonra robottan geçirip tekrar bunların üzerine eleyeceğiz. Kıvamını göstereceğim. Şöyle çok güzel kıvamı oldu. Elekten geçirdiğimiz tarhanamız burada. Geçmeyenler de orada bekliyor. Geçirip güzelce eleyeceğiz. Bununla birleştireceğiz. Tabi daha bunun da kuruması lazım. Bu da tam anlamıyla kurumadı. Hala biraz yumuşak.
Çok fazla güneş görmeyen bir ortamda kalacak. Üzerini de tekrardan bu şekilde kapatacağız. Bugün tarhanamızın 3. günü. 3 gündür dışarıda kuruttuk. Şimdi sırada bunlar var. Bunları çekip bu şekilde un haline getireceğiz. Böyle azar azar koyup çekeceğiz. Hepsini çektik. Şu anda hazır. Maşallah bayağı bereketli oldu. Epey bir tarhanamız çıktı. Şimdi bunların hepsini bir kez daha elekten geçirip un kıvamına getireceğiz. Hepsini bu şekilde elekten geçirdim. Burada iri olanlar var. Şunlar bu şekilde çıktı. Burada da mis gibi ipeksi kıvamıyla tarhanamız. Rengi de çok güzel oldu. Kokusunu zaten anlatmam imkansız. Çok nefis kokuyor. Bunları da tekrar çekebildiğim kadar çekip eleyeceğim. Hepsini bu şekilde yapacağım. Yaptığımız tarhanayı tartacağız. Bakalım kaç kilo gelecek. Toplamda 3 kilo 670 gram tarhanamız çıktı. Şimdi bunu bu şekilde yayacağım. Tekrar üzerini böyle kapatıyorum. Bir gün boyunca bu şekilde mutfakta kalacak. Erken bozulmasın diye bu işlemi yapıyoruz. Bu şekilde beklerse tarhanamız kolay kolay bozulmaz. Bir gün sonra tekrar gelip videomuzun kapanışını yapacağız. Evet, uzun uğraşlar ardından tarhanamız hazır. Bugün 8 gün oldu. 8 gündür emek vere vere tarhanamızı yaptık. Şu an üzerini açacağım. Artık kavanoza koyacağım. Ben bir tane bu şekilde 3 litrelik kavanoz kullanacağım. Sizler isterseniz daha küçük kavanozlara, hatta şöyle küçük küçük bez parçalarını kese halinde yapıp onlara koyabilirsiniz. Tarhanamızın sürekli rengi değişiyor ışıktan dolayı. Dışarı çıkıyoruz kırmızı, içeri giriyoruz biraz daha sarımtırak. Bir tane böyle 3 litrelik kavanoz doldu. Bayağı bir kavanoz kullandık. Dediğim gibi bereketli çıkıyor maşallah. Evde ne kadar kavanoz varsa çıkarttım. Hepsini dolduruyoruz. Evet, tarhanamız hazır. Gördüğünüz gibi kavanozları aldık. Dediğim gibi isterseniz bunları bez torbaların içerisinde saklayabilirsiniz. Daha sağlıklı, daha sağlam olur. Bu şekilde de hiçbir sıkıntı olmaz. Evimizin hava sirkülasyonu yapan bir odasında, temiz bir yerinde, serin bir odada bunları muhafaza edeceğiz. Bir kış boyunca güzel güzel çorbalarımızı yapıp içeceğiz. Yapıp deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Başka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı, video hoşunuza giderse beğenmeyi unutmayın.